Hepinize merhaba arkadaşlar. Rocktech Akademi'den ben Mustafa Kara. Bugün sizlerle birlikte LDR kullanarak nasıl LED yakıp söndüreceğimizi öğreneceğiz. Bu sadece LED için geçerli değil. Çeşitli kapı sistemlerinde, çeşitli otomasyon sistemlerinde de kullanabiliriz. Bunun ucu bucağı yok. Temel mantık LDR'nin üzerine gelen ışık seviyesine göre kendi direncini değiştirmesinden kaynaklanır. Hadi başlayalım. Bugünkü projemizde kullanacağımız malzemeler bir adet LDR. Sizin elinizde bu şekilde bir LDR de olabilir. Direnç bağlayaraktan bu LDR'yi de kullanabilirsiniz. Videonun içerisinde bunun nasıl yapılacağını da gösteririm. Ondan sonra bir adet LED, bir adet Arduino, bir adet breadboard, iki tane erkek-erkek jumper, 3 adet de dişi-erkek jumper kullanacağız. Hadi birleştirmeye geçelim. İlk önce bir tane dişi-erkek jumper alıyoruz. 5 volta takıyoruz. Ondan sonra LDR'miz üstündeki VCD pinine takıyoruz. Hemen ardından toprağa da bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere toprağa ve voltajı bağlayıcı ışıklarımız geldi. Kod daha 0 yerine yazdığım için bunu daha 0 de pinine takıyorum. Şimdi LED'i bağlayalım. LED'de kodda 3. pine vermiştim. Unutmayın, uzun olan bacak her zaman artıdır. Pinden de biz voltaj aldığımız için artı olur. Şimdi de LED'in GND'sini bağlıyoruz. Bağlantı işlemi bu kadar. Şu anda ışık olduğu için yanmıyor. Elimi koyarsam yanması lazım. Devrenin tamamlanmış hali bu şekilde. Şu anda ışık olduğu için LED'imiz yanmıyor. Ama LDR'nin üstüne gelen ışığı kesersek LED'imiz yanıyor.
Sırada kod kısmı var. İlk başta LED'imizi tanımlayarak başladık. LED eşittir 3 yazdık. Ardından void setup kısmına gelip de LED'imize çıkış verdik. LED'imiz 3 olarak geçtiği için 3. Pinden çıkış vermiş olduk. Ondan sonra seri haberleşmeye başladık 9600 bağlantısında. Loop kısmında ise ışığı tanımladık. Onu da A0 pine bağlı olduğunu belirttik. Ondan sonra A0 pinindeki veriyi seri monitöre yaz dedik. 20 saniye beklettik ki verileri daha rahat okuyabilelim. Ardından eğer ışık değeri 900'den büyük olursa LED aç yazıyoruz. Eğer ışık değeri 850'den küçük olursa da LED'i kapat yazıyoruz.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LDR kullanarak nasıl yapılır onu öğrenmiş bulunmaktayız. Umarım eğlenmişsinizdir ve öğrenmişsinizdir. İlerleyen günlerde LDR kullanarak başka devreler de yapacağız. İstediğiniz devreler varsa veya sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz. Sağlıcakla kalın, Rocktech'te kalın.